Merhaba arkadaşlar. Bugün Aybars'la birlikte oynuyoruz. Evet, çıktık bile. Neyse. Şimdi arkadaşlar bütün bossları yeneceğiz. Kaplumbağa köyünden başlıyoruz. Kaplumbağa köyüne hemen.
Aynen arkadaşlar.
Neyse gidiyoruz.
Ama
Geldik. Aybars hadi.
buradaki bosslar çok kolay. Çok kolay bu.
Ya Aybars niye açıyorsun ya? Ya açmadan da çıkabiliyorsun. Mal mısın?
Ne biliyor? Neredesin?
Buradan yukarı çıkıyorum. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakika bir sorun oldu, hemen hallettim. Tırmanamıyoruz ya. Buradan gideceğiz. Lan. Arkadaşlar bir çıkalım. Arkadaşlar ben çıktım. Aybars'ı bekliyorum. Aybars ölme artık şuna.
Tamam sayfaya. Kabul et.
Ha tamam. Gidiyoruz arkadaşlar.
Altına.
Şimdi bu direkt öldüreceğiz. Ağzı açıldı. Yani deme ya, kurtaracağız işte. Hop. Allah. Hop dövdüm bile. Elmas yapar mıyız be? Allah yanlış yaptım. Hop. Hep ona gideceğiz. Allah. Allah Aybars hepsi sana geliyor. Öldü. Öldü. Öldürdük. Hala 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 deme ya.
Ben kurtarayım.
Ben kurtaracağım ya. Hop. Beri'yi kurtardık. Hızlıca kurtardığımız için reklam çıkmadı. Neyse bir Ayı köyüne gidelim. Ayı köyüne geldik. Şimdi şeye gideceğiz. Gel çöle çöle. Çöle buradan gidiyoruz çöle.
Tamam bir şey yapalım çünkü.
Çölden hemen reklam çıktı. Atladım reklamı.
Abi ben arkama.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bakın arkalarken süremiyorsunuz. Aybars o tarafa değil. Ya ben seninle mi geleceğim ya? Kendi kendime giderim ben.
Güzel.
Alayım ben de. Ulan beni bekle.
Ben geldim. Gelin lan. Hadi lan.
Hop. Ne oldu?
Oh! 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 Öleceğim öleceğim lan.
Abi
Genelde çok kolay geçerdim ama şimdi ölüyordum neredeyse. Yani arkadaşlar neden öyle yaptım, neden öyle yaptım diye sorarsanız çünkü bazen videoyu çekmediğimizi sanıyor. Yanlış yerden gittik. Videoyu çekmediğimizi sanıyor. Direkt şey yapıyor, kapatıyor kaydı. Bu yüzden öyle yapmak zorundayım arada bir. Allah. Lan ben nasıl öldüm? Bana kim geldi? Neyse ben hemen doğuyorum. Arkadaşlar Aybars şu anda kalp masajı yapıyor bana. Aybars ne yapıyorsun ya? Neyse doğacağım birazdan. 3, 2, 1, 0. Nereden gidiyorduk lan? Kafam karıştı.
güzel.
Ezbere biliyorum ben bu yolu. Buradan. Buradan. Şimdi de buradan.
Geliyorum bekle nereye?
Oo, ben gidiyorum. Falan filan deme ya. Boş konuşuyor değil mi?
Evet. Ne?
Bir dakika, orada dört göz vardı.
Polis.
Hakikaten o mumya şeyinde, mumya mezarım artık. Neyse, onun içinde dört tane göz vardı üstünde. İçinde diyorum ya bir de. Neyse gel hadi gel. Gel iyice.
Abi ben ölüyorum.
Ezdim. Bir daha ezeceğiz.
Tamam. Ben
Şimdi Aybars ölmüş. Aybars ölmüş. Hop. Gel lan sıkıyorsa. Hop. Öldü. Aybars doğmadı daha.
kurtarıyorum.
Aybars daha doğmadı.
Sen benim olduğum yerde.
Hop. Sen de kurtardık. Reklam çıkacak dedim, çıkmadı. Hop. Hop gidin. Kendi vatandaşlarımı öldürüyorum ya.
Neden senin?
Biz bir ayı köyüne gidelim hemen. Arkadaşlar dönüyoruz. Döndük. Kar Vadisi var sırada.
Ama
Aybars'ta reklam çıkınca buraya geliyor. Aybars şimdi oyuna başlayacakken tekrar oraya ışınlıyor. Aa bak oraya ışınladı. Aybars şimdi orada başlayacak.
yo abi.
İyice bir garip yani bu oyunun mekaniği. Arada böyle yapacağım demiştim. Şimdi Kar Vadisi'ne gidiyoruz.
Kulağımı değiştireceğim.
Aybars videoda niye değiştiriyor? Hemen yap. Hemen yap. Aybars, arkadaşlar Aybars bir yapsın. Yapmış bile.
Kafamı değiştireceğim.
Aybars neredesin ya?
Haller vermişsin.
Ha, Kar Vadisi'ne nerede gittin sen? Geliyorum.
Ya kabul et.
Gelmiştim zaten ya. Niye şey yaptım ki? Ne uçuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aa, reklam çıktı. Reklam bitti.
Boss'un nerede olduğunu biliyorum.
Boss aynen. Hop. Hop.
Aa.
Hop. Koca ayak. Buradan birazdan Aybars bize bakacak yukarıdan. Aybars'ın mor ayısı. Lan.
Aynen.
Bak.
Ben de kolayım.
Doj. Doj yani. Bu dojlar çok kolay. Ben niye böyle yaptım?
Bir kere biz bunu öldürmüştük.
Oo. Çok iyi doj. Şimdi bir daha geliyor. Hop.
Aa.
Bakın içeriye sokmuyor bizi. Allah Allah vurdu.
Ben sandım.
Biraz daha burada durursam öleceğim.
Aa, ben öldüm.
Hop. Doj.
Öleceğim değilsen. Abi sen öldürme. Sen de ondan
Tamam, bekliyoruz Aybars'ı arkadaşlar. Aybars birazcık sessiz olursa. Hop.
öldürme ama onu.
Ya öldüreceğim, ne olacak?
Abi bana benim
Hop. Oğlum ne yapıyorsun? Çıldırdı iyice bu ya.
birazdan olacak.
Benim de canım bir. Neyse ölmem herhalde.
Ben öldüreyim.
Allah. Ölüyordum ama. Hadi. Canım gidiyordu.
Benim de canım.
Lan. Heh, bayıldı. Bakın Aybars bize bakıyor buradan.
Aynen. Ben bakıyorum. No, no.
Aybars gidiyor. Ha neyse sus sus da biliyoruz, kaç kere gördük onu.
Arkadaşlar biraz o nasıl kutusu?
Kurtardık. Emoji kutusu vardı burada, doğru. Arkadaşlar Ayı köyüne gidiyoruz. Allah! Kabul etme, kabul etme.
Etmiyorum.
Heh. Heh, şimdi sırada ne var? Sırada koca ev var. Koca evde de bitireceğiz yani. Kovana gidemiyoruz çünkü. Hop, küçültüyorlar. Küçük ayıyla da küçültünce atom kadar oluyoruz.
Aynen.
Hadi gidiyoruz.
Fare kadar oluyor.
Geldik. Bende müzik değişmedi çünkü bende IM1 var. Hadi koş Aybars. Alan yanlış yerden. Buradan. Ben hemen Aybars sen burada bekle. Ben hemen şey yapacağım. Ben bunları çok iyi dojluyorum. Hop.
Abi ben
Bak şimdi bak. Gelsin. Atla. Hop. Bay bay kardeş. Allah Allah atladı. Öleceğim lan. Hayvan herif ya.
Abi geliyorum bekle.
Lan. Ah.
Abi Bekle.
Ben şu anda şamarlıyorum bunları. Niye geliyorsun sen? O geliyor. Arkadaşlar ben bunları çok iyi dojlarım. Söylediğim gibi. Bakın şimdi. Hop. Bu kadar. Aşağı atıyorum hepsini. Şimdi Aybars'a gitmesin. Oğlum ben de düşüyordum. Allah lan doğru, onu unutmuşum. Aşağı mı gitti lan o?
Aynen.
Aşağı gitmiş.
Geldim.
Ama benim canım da gitti. Ay. Tövbe tövbe. Burada başka yok değil mi? Aynen. Şimdi bunu açıyorum. Hadi. Ayaz direkt böyle. Bekle, kalp alacağım.
Abi ben de geldim.
Ana. Patron tokatlamaya geldik. Aybars. Ay arkadaşlar. Burada size bir tane taktik vereceğim. Böyle geziyoruz ama ilk önce. Ha bak bu geldi. Deneme konulu 1700. Bu ne be? Oylama biter şimdi. Oylama kalmış. Bakın arkadaşlar sadece sağa gideceksiniz. Bir kalpten öbür kalbe. Şimdi bekleyin burada. Zaten tam siz gelince saldırısı bitiyor. İp atlayın. Ama hep sağa doğru. Hep sağa gidin. Taktik bu. Her saldırısında sağa gidin. Bakın kafa attı. Çok kolay. Şimdi bir tane daha saldırı yapacak. Hangisini yapacak? Hop kuyruk atlama. Kuyruk atlama diyorum. İp atlama değil. Allah. Hop kalbe kalbe. Genelde bu taktiği çok iyi yapardım. Bu sefer olmadı. Uçtuk kalbe. Bakın tam biz gelince durdu. Allah. Ne oluyor? Bir şey oldu. Neyse. Yeterli boş alan yokmuş. Tövbe tövbe ne oluyor? Video bitecek neredeyse ya. Video birazdan biter. Hop. Ölecek zaten. Ölecek zaten. Hop uçalım. Hop geldim. Bakın tam gelince saldırısı bitti. Video bitmedi değil mi lan? Allah.
Oğlum neredeyse patron gibi oldu.
Aynen. Bana oğlum deme.
Ay yanlışlıkla oldu.
Ay. Bitecek neredeyse. Neredeyse. Benim Türkçem çok kötü. Bir dakika lan Allah. Canım gitti. Canım gitti.
Kalp falan yok. Hepsini ben çıkartırım.
Hadi kafayı da vurdu. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutma.